Sevgili öğrenciler ve kıymetli katılımcılar, Çorum Belediye'miz tarafından on birincisi düzenlenen Çorum Kitap ve Kültür Günleri.
Katil İsrail bizim derdimiz Hamas'tadır diyor. Biliyorsunuz Hamas Gazze'dedir. Batı Şeria'da, Kudüs'te Hamas yoktur. Ama İsrail her yıl orada yüzlerce Müslümanı, mazlumu, insanı katletmektedir. Derdiniz Hamas'sa, katil İsrail'in derdi Hamas'la ise neden Batı Şeria'da da yüzlerce insan öldürülmektedir? Çünkü İsrail hem katil hem de yalancıdır. Bir de onun yalan kuyruğuna takılıp giden bir kısım ikiyüzlü sahtekarlar var. Onların bazıları kendilerine başbakan, bazıları cumhurbaşkanı, bazıları devlet adamı diyor. Başta onlar olmak üzere herkesi Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz altmış yedi kararlarında belirttiği sınırlarda bir Filistin devletinin kurulmasına ve tanınmasına katkı vermeye davet ediyorum. Birleşmiş Milletler'in Filistin kararları doğru ve meşrudur. Herkesi bu meşruiyete davet ediyorum. Bu bağlamda Türkiye, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde her türlü barışa ve meşruiyete öncülük etmektedir. Bu çerçevede yumuşak güç ve sert güç kullanımındaki imkan, kabiliyet ve kapasitemizin ne olduğunu, dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mümkündür diyen Recep Tayyip Erdoğan, gerek Ukrayna-Rusya, gerek Azerbaycan-Ermenistan, gerek Irak ve gerekse Suriye'de dost, düşman herkese göstermiştir. Gazze kendini savunmuyor sadece. Gazze insanlığı savunuyor. Gazze bizi savunuyor. Gazze Kudüs'ü savunuyor. Her şehrin bir ruhu vardır. Bazı şehirler ise bizzat ruhtur. Mekke gibi, Medine gibi, Kudüs gibi. Belki de diğer şehirler ruhlarını bu şehirlerden alırlar. Bazı şehirlerde insanın ruhuyla şehrin ruhu birbirini, birbirine bürünür. Adeta tek ruh olur. İşte bizler, biz Müslümanlar Mekke'mizle, Medine'mizle ve Kudüs'ümüzle ve Gazze'mizle tek bir ruh halindeyiz.
Mekke, Medine, Kudüs, Gazze ve biz. Tek varlık, tek ruh, tek beden, tek anlam, tek tahayyül, tek tasavvur, tek idrak, tek şuur, tek aşk ve tek mücadele. Bu bağlamda Kudüs bir iman ve Kur'an meselesidir. Kudüs bize dedelerimizin emanetidir. Sultan Abdülhamit'in, Sultan Süleyman'ın, Sultan Selim'in, Sultan Selahaddin'in ve Hazreti Ömer'in emaneti. Kudüs bize peygamberlerin emanetidir. Hazreti İbrahim'den Hazreti Muhammed'e kadar pek çok peygamberin emaneti. Ama esas olarak Hazreti Muhammed'in emaneti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat daha ötesi Kudüs bir ayettir. Kudüs Mescid-i Aksa'dır çünkü. Bu bakımdan Kudüs dediğimizde orada bir yerde bir şehirden bahsediyor değiliz. Kudüs dediğimizde bir ayetten bahsetmiş oluyoruz. Bu sebeple Kudüs meselesi bir siyasi, idari mesele olmadan önce bir din, iman ve Kur'an meselesidir. Zira Kudüs ilk kıblemizdir. Kudüs İsra'mız ve miracımızdır. Bundan dolayı biz Kudüs derken hamasi bir nutuk atmıyoruz. Biz Kudüs derken siyasi bir nutuk atmıyoruz. Biz Kudüs derken ideolojik bir slogan atmıyoruz. Zira Kudüs her türlü hamasetin üstündedir. Kudüs her türlü siyasetin üstündedir. Kudüs her türlü ideolojinin üstündedir. Kudüs'e sahip çıkmak, insanlığa sahip çıkmaktır. Kudüs'ü korumak, insanlığı korumaktır. Kudüs'ü savunmak, insanlığı savunmaktır. Kudüs'e can vermek, insanlığa can vermektir. İşte Gazze bunu yapıyor. <coughs> Kudüs'ü savunuyor, insanlığı savunuyor. Gazze Kudüs'e can veriyor, insanlığa can veriyor. Selam olsun Kudüs'e can veren Gazze'ye. Selam olsun insanlığa can veren Gazze'ye.